Önerge sahiplerinden Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık. Buyurun Sayın Işık. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün meclisimiz mutabakat içerisinde iktidar ve muhalefet partilerine mensup milletvekillerimiz tarafından verilen farklı birkaç önergeyi de dikkate alarak Türkiye'nin bir problemine çözüm bulmayı amaçlamıştır. Sevindirici bir gelişmedir. Özellikle bilişim ve internet kullanımının gerek aile yapımız gerekse çocuklarımız üzerindeki olumsuz etkilerinin araştırılarak alınması gereken tedbirlerin neler olması gerektiğini ortaya koyacağımız bir çalışmanın başlangıç görüşmelerindeyiz. İnanıyorum Yüce Meclis bunu oy birliğiyle kabul edecek ve Türkiye'nin bir problemine daha çözüm bulmayı sağlayacaktır. Bilindiği gibi internetin benden önceki değerli konuşmacıların da ifade ettiği gibi sayısız yararları üzerinde durmanın bir anlamı yok. Ancak internetin ülkemizde pahalı bir kullanım bedeline sahip olduğunu ve güvenli olmadığını ifade etmeden geçemeyeceğim. Ancak ciddi sakıncalarının olduğu e, hepimiz tarafından bilinmektedir. Her şeyden önce çocukların sağlığına zarar verecek zararlı oyunların rahat kullanıldığı bir ortam haline gelmiştir. Yine tacizler ve özellikle de siyasi rekabette rakipleri linç etme aracı olarak kullanılan önemli bir veri iletim ağı halindedir. En somut örneği on iki Haziran iki bin on bir genel seçimler öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adaylarına ve divan üyelerine yapılan haksız ve özel hayatın gizliliği ilkesine aykırı uygulamaları aziz milletimiz yakından görmüş ve buna dur demiştir. Ama bu konuyla ilgili maalesef o günden bugüne Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Türk yargısı kılını dahi kıpırdatmamıştır. İşte internetin zararlarından birisi bu olmuştur. Bir diğeri özellikle çocukların, benim de e, bu önerge üzerine konuşmam, e, konuşma yapacağım önergede değindiğim konudur ki çevrim içi oyunların neden olduğu kayıt dışı sanal ticaretin her geçen gün büyümesi ve Türk ekonomisine çok ciddi zararlar verecek boyutlara ulaşması konusudur. Bugün birçoğumuzun ailesinde özellikle ilköğretim ve ortaöğretim çağındaki çocuklarımızın İnternet başında saatlerini harcaması ve özellikle de kahraman diye tanımlanan oyunlarda süper güç sahibi olan e, karakterlerin elde edilmesi için cep harçlarını ve cep telefonları üzerinden kontür satın alarak nereye gittiği belli olmayan harcamaları kontrol altına alacak bir düzenlemeye acilen ihtiyaç vardır. Eğer doğruysa ulaşan bugün İnternet ortamında ulaşılan bilgilere baktığımızda online olarak oynanan internet oyunların sadece ülkemizde iki milyonun üzerinde kullanıcısı olduğu ve bu oyunların dünya genelinde yıllık cirosunun elli milyar doların üzerinde olduğu söylenmektedir. Ha, Türkiye'ye bunlar ne kadar düşmekte onu bilemiyorum. Dolayısıyla bu oyunlarla ilgili bir kontrolün mutlaka sağlanması gerekiyor ve ailelerin aile düzenini bozan, hatta evliliklerin yıkılmasına kadar varan bazı bu zararlı oyunların önüne geçilmesinin Türkiye için yararlı olacağını düşünüyorum. Değerli milletvekilleri, bu vesileyle birkaç konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle Türkiye'de kamu kurum ve kuruluşlarında kullanılan işletim sistemi ve yabancı kaynaklı yazılımların hiçbir garantisi yoktur. Güvenliği de yoktur. Bugün Türkiye'nin gizli bilgilerine Amerika'dan veya herhangi bir başka ortamdan anında ulaşılabilecek tehlikeyi mutlaka bu ülkenin çözmesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi grubuna mensup değerli konuşmacının da ifade ettiği gibi özellikle TÜBİTAK'ın geliştirdiği Pardus yazılımının mutlaka desteklenmesi ve yerli yazılımların bu alanda mutlaka teşvik edilmesi gerekiyor. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi grubu milletvekili olarak verilmiş bir kanun teklifimiz vardır. Yerli yazılımların K D V oranının sıfırlanması ve bu uygulamanın iki bin yirmi üç yılına kadar devamını sağlayan kanun teklifimiz meclis gündemindedir. Eğer uygun görürseniz bu konuya tedbir olma açısından bu kanunun mutlaka yasalaşmasını sağlamamızda yarar olduğunu düşünüyorum. Özellikle internetin ve internet kullanımının sahibinin belirsiz olduğunu ifade etmek istiyorum. Bugün konuyla ilgilenen iki bakanlığımız vardır. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, bir de Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Ama bu bakanlıklara sorduğunuz zaman sizin hanginiz bu bilişim sektörünün sahibi dediğinizde ikisi de sahibiyiz diyor. Ama gerçek sahibi, gerçek sahibi yok.
Suçlar ve teknoloji boyutu ayıklanabilir. Eğer yeni bir bakanlık ihdası mümkün görünmüyorsa, ki herkes koltuğuna oturdu, kolay kolay bunlar bırakılmayacağına göre o zaman yeni bir bakanlık kurulması bir başka bahara kaldı en azından bu dönem için. Hiç olmazsa internetteki bu paylaşımın bakanlıklar nezdinde yapılması gerekiyor. Bir teknoloji midir? Evet, teknolojidir. Ama öbür taraftan da zararlı bir teknoloji ve suç unsuru taşıyan bir teknoloji ise ve sektör bundan ciddi anlamda hem maddi hem manevi zarar görüyorsa bunların ayıklanarak sahiplerinin mutlaka belirlenmesi gerekiyor. Elimizde ne var bu konuyla ilgili? Elimizde bir tane kanun var. beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun. İnternet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanun. Kanunun sekizinci maddesinde erişime engellenmenin gerektiği suçlar sayılmış. Bunlardan birisi beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nda yer alan intihara yönlendirme, çocukların cinsel istismarı, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanılmasını kolaylaştırma, sağlık için tehlikeli madde temini, müstehcenlik, fuhuş, kumar oynanması için yer ve imkan sağlama, bir de B fıkrasında Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanunda yer alan suçlar. Bunların dışındaki suçların şu anda erişimine herhangi bir şekilde engel getirilemiyor. Peki ne var bu suçlarda? Biraz önce bahsettim. Eğer siz siyasi emelleriniz uğruna karşınızdaki rakibi linç etmek için bunu kullanırsanız bunun sahibi belirsiz. Elimde bazı örnekler var. İnanıyorum sizler de mutlaka araştırmışsınızdır. Bakınız, hastane müdürü Facebook'ta başbakan aleyhine bir video iletiyi paylaştığı için sürgün edildi, müdürlükten oldu. Hiçbir işlem yapmamış. Bir grubun paylaştığı, bir grubun paylaştığı video görüntüsünü yorum dahi yapmadan bir başka yere göndermiş ve bununla ilgili cezayı almış. Başka? Sağlık diliyorum. Tayyip yiyor dedi, ceza aldı. Örnek. P T T memuru Facebook'ta paylaştı, maaş kesintisi ve kademe ilerlemesi cezası aldı. Değerli milletvekilleri, bugün iktidarsınız. Eğer her iktidar sizin yaptığınız gibi bu aracı, interneti, internet kullanımını, bilişim imkanlarını, bürokrasiyi ezme, karşısındaki muhalefeti yok etme anlamında kullanırsa bu ülkede yeni yollar açmış oluruz. Hiçbir Bürokratın siyasi elbette ki eleştirme hakkı yok ama paylaştığı siteden dolayı da bir buçuk iki yıllık müdürlüğün de elinden alacak böyle bir hukuki dayanak da yok. Sayın Bakan keyfine göre istediği gibi cezayı verecek, onu oradan sürgün edecek, ailesini dağıtacak. Bu da olmaz. Bu da olmaz. O nedenle seçilmişleri bürokratlara yedirdiğinizi geçen hafta gördük. Bu lafları lütfen atmayalım. Ben burada bu konunun Türkiye için önemli bir konu olduğunu söylüyorum. Ama kimin kimi yediği veya kimin kime yedirildiği konusu vatandaşımızın göz önünde cereyan ediyor. Umarım bu konuda güzel şeyler olur. Ama bu ülkede, bu ülkede kendi kanunu yetkisi yokken P K K ile müzakerede bulunan bir kişiyi kurtarmayı siz seçilmişleri bürokrata yedirmeyeceğiz diye yorumluyorsanız o takdirde size bırakıyorum. Konunun yararlı bir konu olduğunu düşünüyor. Tüm katkısı olan herkese teşekkür ediyor. Hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Işık.